Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videonun konusu buhar cam. Öncelikle buhar cam nedir? Fotoğrafta da gördüğünüz gibi akvaryumun üstünü kapatan camdır diyebiliriz kabaca. Akvaryumun belki de en önemli fiyat performans ürünü. Yani en az parayla en çok fayda sağlayabileceğiniz ürünlerden biri. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip zil butonuna basmanız çok önemli. Videoyu beğenin, hoşunuza gitmezse video sonunda geri alırsınız. Şimdiden iyi seyirler. Öncelikle buhar cam olarak geçse de cam olması şart değil. Farklı plastik malzemeler de kullanılabiliyor. Hatta yarı saydam malzemeler de olabiliyor ama bu bitkili akvaryumlar için uygun değil. Işığın performansını ciddi anlamda etkiliyor. Bu da düşürüyor. Bu da bitkilerin gelişimini azaltıyor. O yüzden ideal malzeme cam ama içeride bitki yoksa ya da çok low tech'se, anubiaslarınız, java fernleriniz varsa farklı malzemelerde kullanabilirsiniz. Bir diğer nokta, akvaryumunuz buhar cam mekanizmalı üretilmemiş olabilir. Yani yanlarda akvaryumcu tarafından buhar camın oturacağı cam raylar silikonlanmamış, yuvalar silikonlanmamış olabilir. İnternetten de sipariş verebileceğiniz plastik buhar cam tutucular var. Onları alıp kendiniz akvaryumun dört yanına tutturabilirsiniz. Bunun üstüne de buhar cam kapatabilirsiniz. Yine farklı malzeme de olabilir. Öncelikle faydalarından bahsedeyim. Sonrasında dikkat edilecek unsurlara değineceğim. 6 tane kabaca faydadan bahsedebiliriz. Bir, ısıyı korur. Isıtıcı daha az çalışır. Bu da günümüzde çok önemli bir nokta olan elektrik faturasına yansır. Isınan su buharlaşıp akvaryumun dışına çıkamayacak. Isı içeride hapsedilmiş olacak. Isıtıcınız çok daha az devreye girecek. 2. Balık atlamalarını önler. Herhalde bunu çok detaya girmeye gerek yok. Birçok balık atlama eğilimli. Hele ki stres falan varsa, ki stres olmadığında da bu çok yaşanabiliyor. Çok küçük deliklerden bile atlayabilen balıklar var. Ama genelde kabaca bir buhar cam birçok balığın atlamasını engelliyor. 3. Suyun buharlaşmasını önler. Küçük bir akvaryumunuz varsa ne var deyip ekleyebilirsiniz. Kenarda bir 5 litrelik damacananız olur. Küçük, onunla suyu ekleyebilirsiniz. Ama akvaryumunuz büyüdükçe bu iş gerçekten çok zor bir hale alır. Üstü tamamen açık olmaması daha doğru bir tercih olacaktır. 4. Akvaryum ışığınız yüksek nem ve buhardan dolayı bozulmaz. Özellikle elektronik tesisatı, o kablolar, lehim yerleri, ledler, floresanlar, bunlar fazla nemden bozulabiliyor, kısa devre yapabiliyor, paslanabiliyor, oksitlenebiliyor.
Buhar cam, tabii aydınlatmanızın buhar camın hemen üstünde olduğunu varsayıyorum. Bu sayede engellenmiş olacak bozulmaları. 5. Odada fazla nem oluşumunu engeller. 1-2 akvaryumunuz varsa sorun etmeyebilirsiniz ama akvaryum sayısı arttıkça koku farklı bir boyuta ulaşıyor. Akvaryumculara gittiğinizde fark etmişsinizdir, böyle özellikle depo gibi bir yerdeyse öyle ağır bir koku gelir, nefes almakta zorlanırsınız. Bunu engeller buhar camlar. Nem solunum sistemi için gerekli ama belli bir boyutun üstüne çıktığında gerçekten ciğerlerde, vücutta farklı zararlara, hastalıklara sebep olabiliyor. Buna da dikkat etmekte fayda var. 6. Kokuyu engeller. Akvaryumunuz sağlıklı da olsa akvaryuma has bir kokusu olur. Bunu herkes beğenmeyebilir, ev halkı da beğenmeyebilir, eşiniz de beğenmeyebilir, çocuklar da rahatsız olabilir. Ki çocuklar çok rahatsız olmaz, hoşlarına gider ama buharı içeride hapsederseniz buhar camla bu koku gerçekten çok çok düşük bir noktada tutulabiliyor. Hele ki akvaryumunuz su değerleri oturmamışsa, bu konuya biraz da yabancıysanız üstü açık olduğunda o kötü koku, oturmamış su değerleri, o çürümsü koku, yosunumsu koku bütün evi rehin alabilir. O yüzden tecrübeli bir hobiciyseniz de, ki zaten biliyorsunuzdur faydalarını, yeni başlayan bir hobiciyseniz de en azından üstü kapalı akvaryum kullanmanızı başlangıçta öneririm. Akvaryum kokusu videosunda bunlara çok detaylı değindim. Onu da buraya ve videonun açıklama kısmına ekliyorum. İkinci husus, dikkat edilecek noktalar. Buhar camın üst kısmı toz ya da su kalıntıları, kepçenin değdiği ya da çürük bitkiler falan yukarıda bıraktığınız malzemelerden dolayı kirlenir. Buhar camın alt kısmı ise yosun yapar ve bu da koku oluşturur. Ayrıca bu iki durumda ışığın etkisini azaltır. Yani akvaryumuza daha az ışık girer. Hem bitkileriniz daha az ışıkla gelişmeye çalışır. Bunda da ışık performansı düşmüş olur. Hem de akvaryumunuzu, bitkilerinizi, balıklarınızı daha düşük bir ışık performansında, yani daha düşük bir aydınlıkta izlemiş olursunuz. Bu da hoşunuza gitmeyecektir, performansı düşürecektir. Bunun için belirli aralıklarla camı çizmeden bir mikrofiber bezle görmüş olduğunuz gibi benim mesela temizlenmemiş hali ve temizlenmiş halini fotoğraflarda görüyorsunuz. Öncelikle alt kısmını, yosunlu kısmı bir plastik bir kredi kartı, eski kullanmadığınız bir kart, banka kartı gibi bir şeyle temizleyebilirsiniz. Hafif yıkarsınız. Sonrasında bir mikrofiber bezle de silerseniz pırıl pırıl olmuş olacak. Bunu isterseniz banyoya götürüp yapın, isterseniz akvaryumun hemen yanında yapın. Ben banyoda hızlı bir şekilde hallediyorum. Size de öneririm tabii, kırmamak şartıyla. O da çok tehlikeli bir durum, dikkat edin.
Önemli bir nokta daha var. Akvaryumun havalanması. Bir miktar buhar atması da önemlidir. Yani sıkı sıkıya %100 buhar cam her yeri kapatacak diye bir şey yok. Üstü kapalı akvaryumlarda bile görürsünüz böyle bir mazgal gibi böyle delikler olur. Oralardan bir miktar hava atması iyidir. Kablo giriş çıkışı vardır akvaryumlarda, buhar camlarda. Aman burada su hava kaçıyor, buhar kaçıyor, bu işi sıfırlar diye düşünmeyin. Sıfırlamıyor. Performansı çok az düşüyor ama sağlıklı bir iş yapıyor. Çok atlayan balıklarınız yoksa, gerçekten atlamasıyla ünlü, kuyruğunun geçeceği yerden atlayan balıklarınız yoksa önemsemeyin. Akvaryumunuz için faydalı bile olacaktır. Bir hatırlatma daha yapayım. Videonun içinde buna biraz değinir gibi oldum ama forumda da görmüştüm. Bitkili akvaryumunuz varsa, kaliteli ledler almışsınız, özellikle high-tech akvaryumsa bazıları binlerce lira verebiliyor. Gerçekten bu işi sevenler iyi malzeme kullanıyor. Buhar cam kalitesine de dikkat ediyorlar. Buhar camı sık sık temizleyin. Işık performansına ve bitki büyümesine ciddi etkileri var. Hem temizliğinin hem de buhar cam kalitesinin diye vakti zamanında okumuştum. Onu da notlarıma almışım. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Umarım faydalı ve hoşunuza giden bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.